E, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lazın videolarını izliyoruz arkadaşlar. Hemen bu e, videosuna gelelim bir videosuna. Evet arkadaşlar.
Yepyeni bir Laz Bunu Yap gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme elli bin like istememe rağmen seksen üç bin like atmışsınız.
<clears throat> Arkadaşlar siz de e, aşağıda video beğenip kanala abone olup bildirim açmayı arkadaşlar unutmayın.
Ya inanılmazsınız. O kadar eminim ki yine en az elli bin like gerçekten mükemmelsiniz çünkü siz ya adam.
Şimdi hemen ben sustum. Hadi, hadi bakalım videoya geçelim.
Ve bir buçuk milyon olduk arkadaşlar. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Allah'ım daha geçen bir milyon olmuştuk ya. Helal olsun. Bu akşam saat yediden ona evdeyiz arkadaşlar. Tam üç kişiye birden Koç Mike alacağım. Keşke seksen taşa satılsaydı da altı kişiye yedi kişiye birden alsaydım ama Nono Live'a mutlaka bekliyorum. Açıklama kısmında linkleri var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Zaten dünkü Nono Live yayınım tam on üç bin izlendi.
Evet arkadaşlar.
Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Her akşam Nono Live'dayım diyorum ve Gamerback üç demiş ki Laz bunu yap hesaplaşmada Jackie ile toplam beş kişi çekemezsen üç mega kutu aç demiş. Jackie ile beş kişi çekmek <laughs> lazım. Şaka gibi abi. Hemen yapıyorum ya, basit. Yalnız kupam çok düşük olduğu için çok ölecekler galiba.
Arkadaşlar video benim kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi kardeşim ben ultimi açmam lazım. Gel şöyle şu bir.
Ee, kırk kırk üç abonede kaldık arkadaşlar.
Çektim.
Biraz abone olun ve elli abone özel bir video çekeceğim arkadaşlar.
Seni çektim, öldürdüm abi. Seni de çekeceğim bir saniye.
Bir on iki dakikalık bir video çekeceğim.
Gel bir tane vurayım. Açtım gel. İki. Şimdi sen de geber.
Ona göre siz de kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Okey. Abi herkes ölüyor. Beş kişi mi çekmem gerekiyor? Aynı kişiyi birkaç kere çekeceğim abi. Allah. Bu üç. Çektim. Üç. Okey. Sen bir, iki, üç. Bir kere daha çekeceğim seni. Gel. Ah çekemedim ya. Ne yapıyorsun? Kutulara öleceksin. Lan dur, öldürmeyeceğim seni. Öldürmeyeceğim seni. Dur. Abi çok tehlikeli adam sekiz ya. Sen gel. dört oldu. bir, iki ve çektim. Geldi beş. Oh be.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi. Çıkışımı yapıyorum. Diyor ki Emre İnce abi en sevdiğin karakterle oyuna gir.
Arkadaşlar TikTok videoları çekeceğiz arkadaşlar.
Birinci olamazsan yüz ellinin üzerinde altın gelene kadar mega kutu aç.
üç dakika oldu.
Yalnız arkadaşım kardeşim ya. Benim mega kutularımın zaten hepsinden yüz elliden fazla çıkıyor. Dur göstereyim de. Ya da dur birinci olamayayım da göstereyim, öyle göstereyim. Max'le giriyorum. Max'le birinci olamayayım öyle göstereyim. <laughs> Kardeşim gelin bakayım buraya gel. Gel. Aa, Dynamike öldürdü onu. Gerçekten inanılmazsın Emz ya.
Çok.
Ciddi misin ya?
Ah.
Ne yapıyorsun bu ya?
Arkadaşlar ee, e, tanıtım videoları çekeceğiz arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun burada canım? He? Ya Piper gel ya. Üzüldüm sana lan.
Reklam videoları.
Vallahi inanmıştın ya.
Kimse abi, kanala abone olanlar da video diyecek.
Ya oğlum ben bu oyunda birinci oluyorum.
TikTok videoları diyecek arkadaşlar.
Ben çok iyiyim bu oyunda ya.
Arkadaşlar başka TikTok videolarına bakacak.
Anlayın artık. Ama yine de göstermek için bir tane açacağım arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar Azerbaycan TikTok videolarına bakacak.
Aha. yüz elli altından fazla çıkıyor zaten.
Belki bu günleri çektik.
Çünkü ne çıktı lan? Aksesuar da çıktı. Çok iyi. Sub suplex testi.
Murat Mamir demiş ki tek hesaplaşmada ilk dörde gir. Giremezsen istediğin bir kişiye bir mi iki mi üç mü diye sor. Örnek bir derse otuz taş, iki derse üç yüz altmış, üç derse iki bin taş al. Yani üç dememesi lazım. Okey. Maç biter bitmez Berat Ali'yi arayacağım, ona soracağım. Ama tabii ilk dörde giremezsem yani. İlk dörde girersem problem yok. Emz'le beraber giriyorum. Oğlum tehlikeli bir challenge ya. Ola ki eskaza ilk dörde giremedik ve Berat Ali üç dedi, durup dururken iki bin taş alacağız ya. Hani
Evet arkadaşlar.
sen bir öl.
<clears throat> Dakika oldu arkadaşlar.
Okey. Her yer Jackie abi. İlk dörde girmek çok zor olacak.
Bir dokuz dakika çekeceğim.
Bir dakika. Abi bir kişinin daha ölmesi lazım ya.
Başlangıçta bugün iki tane video attım.
Hadi abi. Lan bir saniye bir saniye. Bunlar ortak oldular. Dur. Abi her yer Jackie. Hayır hayır hayır. Sen bir öl bakayım. Bakayım. Sen bir öl. Öl öl öl. Yok öl öl sen. Öl. Öl öl öl. Bir öl. Oo reisim duvar arkasından bana vuracaksın değil mi?
Evet arkadaşlar.
Sen var ya sen. Az çakal değilsin ulan. Dur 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 dur. Ben bunu alırım alırım alırım. Cidden alırım. Duvar arkası olmasına rağmen adam beni alamadı Asel. Ya bugün niye bu kadar iyiyim anlamadım. Dinamik kuzenler demiş ki en yüksek kupalı karakterinle hesaplaşmada birinci olamazsan Asel'i getir. Asel hangi taşı seçerse o taşı al demiş. Asel'e karışma demiş. Zaten karışmam abi, niye karışayım? En yüksek kupalı karakterim benim Shelly. Shelly ile beraber kayalıklı bloklarda oynuyoruz. Birinci olmam gerekiyor abi. Abi yine iki bin taş alma riskim var.
Evet arkadaşlar.
Asel'in ne yapacağı belli olmaz. Abi herkes Shelly ve herkes Bandita Shelly. İnanılmaz. Cidden çok fazla enteresan. Sen öldün, sen öldün.
<clears throat> Oğlum ben öldüreceğim bunu.
Sen öldün. Cidden öldün yani, öldün. Lan hayır, hayır.
Öldü.
Ya abi buraya pusulur mu? Burası nasıl bir
Arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, video atalım.
pusmak? Kahretsin be. Abi Asel'in merhametine kaldı gerçekten. Zaten dokuz yüz on sekiz taşım vardı. iki bin taş aldırırsa bittim yani. Açtım önüne bunları.
Evet arkadaşlar.
Hangisini seçiyorsun Asel bunlardan? Bunlardan hangisini seçiyorsun? Bunlardan bunlardan hangisi? Seç. Hangisi? dokuz yüz elli taş mı? Çok sağ ol Asel ya. Çok teşekkür ederim kızım gerçekten.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bugünlük bu kadardı.
El Primo'nun üstüne Asel'in gazabına da uğradık arkadaşlar ve maalesef ki şu an dokuz yüz elli taşı alıyorum.
Sağ olun, selamet kalın. Ee, video sildim arkadaşlar. Sağ olun, selamet kalın.
Allah'tan iki bin